Knight Rider, a shadowy flight into the dangerous world of a man who does not exist.
Arkadaşlar merhaba. Bugün benim ödevimin konusu Arduino ile Kara Şimşek devresi yapımı. Kusura bakmayın, biraz hastayım. Sesim o yüzden kötü geliyor. Bundan dolayı özür dilerim. Şimdi yaptığım ödevi yapım aşamasını size kısaca anlatacağım. Kod kısmını değil de yapım aşamasını size kısaca anlatacağım. Daha öncesinde uzun uzadıya anlatmıştım ama hani video sınırlamasından dolayı biraz uzun oldu. 26 dakikalık oldu tam toplam hali, bitme hali. O da çok uzun geldiği için kısa yapım aşamasıyla kısa bir video yapıp bunu size yani bu şekilde aktarmak istedim. Öncelikle şöyle başlayalım. Bu kablomuz, bu gördüğünüz kablo GND kablosu, yani topraklama olarak geçiyor. Şu board'umuzun üzerinde gelecek olursak LED'imizi önce ben LED'imizi yerleştirdim. Sonra direncimizi yerleştirdim. Daha sonrasında kabloları yerleştirmek daha kolay oldu. Artı yükümüzü buradan alıp buradaki board'umuza yerleştiriyoruz. LED'in artı tarafı bura, eksi tarafını da direncimize bağlıyoruz. Direncimize bağlayıp buradan bu tekrardan direncimizin ucunu, yani eksi yükümüzü buradan alıp Arduino'ya bağlıyoruz. Hani bu direnci bağlamamızın sebebi ampulümüzün patlamaması, sağlıklı yanabilmesi için, yani özelliğini kaybetmemesi için sağlıyoruz. Sonrasında kısacası anlatmak istediğim hani bu kadar. Yani diğerlerini tüm hepsini aynı şekilde yaptım. Sonrasında bir de buradan reset tuşumun devremiz üzerindeki gösterdiği etkiyi size göstermek istiyorum. Şöyle basayım. Tam olarak basamadım. Şöyle buyurun. Resetimizi attık. Tekrardan baştan başladı. Bu da güç kablomuz. Bilgisayarımızdan elektriğini sonrasında aktardığımız verileri bu kablo sayesinde alıyor. Zaten board'umuzu söylememize gerek yok. Herkes hakimdir. Aşağı yukarı anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi kodlar kısmına geçelim.
Arkadaşlar bunu ben taktıktan sonra bir denemek istiyorum. Acaba olacak mı olmayacak mı? Yani bunun da denemesini şu şekilde. Ben daha öncesinden bu uygulamayı yaptığım için, bilgisayarda çalıştırdığım için halihazırda şu an o kod bilgisayarda kurulu. Bilgisayarda kurulu. O yüzden bilgisayar yani direkt Arduino'ya güç geldiği zaman hani direkt çalışıyor. Herhangi bir sorgu sormuyor. Yani şimdi bir takalım bakalım nasıl olacak. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet arkadaşlar, çalıştı. Bakayım şöyle bir eksik var mı? Hatta size yakından da göstereyim.
Arkadaşlar merhaba. Öncelikle Arduino'da yerleştirmemiz gereken bölümü yaptık. Kablolarımızı board'umuza, Arduino'muza yerleştirdik. Şimdi sıra kod kısmına geldi. Onunla da başlayalım. Değişkenimizi bir dizi tanımlamamız gerekiyor öncelikle. Onu hemen yapalım. Değişkenimizin ismi LED L şeklinde yaptım ben. Köşeli parantezimizi koyuyoruz sonrasında. Eşittir. Süslü parantezimizi açtık. Sonrasında kolaylık olsun diye tekrardan kapatıyoruz. İçerisine de değişkenlerimizi sırasıyla yazıyoruz. Yanlış oldu, basılı tuttum. 9'a kadar değişkenlerimizi yazdık. Sonrasında noktalı virgülümüze koyuyoruz. Devamında alt satıra geçiyoruz. Alt satırımıza geçtik. Sonrasında for döngümüzle sistemimizi tamamlıyoruz. Bu arada for döngümüz şu anlama geliyor. Bir kod bloğunu üst üste tekrar tekrar çalıştırmaya yarayan döngümüzdür. Bunu da eklemek istedim. Yine parantezimizi açıp kapattık. Sonrasında parantezimizin içerisine int i eşittir 0 noktalı virgül i küçüktür 8. Daha doğrusu i küçüktür 0 ise i de 8'den küçükse i'mizi birer tane, yani birer tane artırıyoruz. Bu şekilde, pardon yanlış yaptım. Bu şekilde kodlarımızı tamamlayacağız. Yazdıktan sonra süslü parantezimizi şuradan kapatıyoruz. Pardon, açıyoruz. Yanlış söyledim. Sonrasında sonra pin modumuzu değişkenimizin ismini yazıyoruz. Parantezimizi açıp. Değişkenimizi yazdıktan sonra köşeli parantezimizin içerisine değişkenimize verdiğimiz ismi koyuyoruz. Sonrasında yanına virgül, Bir de output'umuzu ekliyoruz. Yanlış yazdım, büyük yazmam gerekiyordu. Ve parantezimizin dışarısına çıkıp tekrardan noktalı virgül yaptık. Ve burayı bitirmiş bulunmaktayız. Bu arada arkadaşlar, pin mode'da şunu yaptırmamızı sağlayan bir kod. Kartımızda bulunan giriş veya çıkışı tamamını kontrol etmemizi sağlar ya da aktifleştirmemizi de sağlar diyebiliriz. Sonrasında diğer kısmımıza geliyoruz. Formumuza burada, kodumuza buradan devam ediyoruz. For büyük yazıyormuş. For parantez açıp integer, sonrasında i eşittir i küçüktür 8 noktalı virgül i artı artı şeklinde yapıyoruz. Parantezimizi de kapattık. Noktalı virgülümüzü de ekledik ama eklemiyoruz. Süslü parantezimizi ekliyoruz. Daha sonrasında diğer komutumuzu digital write'ı yazıyoruz. Parantezimizi de açıp kapattık. Kolay olsun diye her zaman gibi. Ledler. Sonrasında köşeli parantezimizi açıp kapatıyoruz. İ'mizi de ekledik. Sonrasında eğer durum bu şekilde ise yükselt komutumuz, yani high komutumuzu da yazdık.
Ama yanlış yazdık. Şurada İngilizce'de i yerine i olmadığını çıktı aklımızdan. Okuduğumuz gibi yazdık. Sonrasında noktalı virgülle kapatıyoruz tekrardan. Alta indiğimiz zaman delay'ımızı veriyoruz. Delay geciktirme anlamına geliyor. Geciktirmemizde 50 milisaniye yaptık. Ve sonrasında tekrardan digital write komutumuzu yazıyoruz. Sonrasında virgül low bunu neden böyle yaptık bilmiyorum. Kalan kodlarımızın devamına geçelim. Sonra formumuzu yazıyoruz tekrardan. Yine büyük oldu. Parantez açtık, kapattık yine tekrardan kolaylık olsun diye. Int j eşittir 7 noktalı virgül j büyüktür eksi 1, yani eksi 1 ise noktalı virgülümüzü bıraktık buraya. J'yi 1 artır diyoruz. 1 artır demiyoruz. 1 eksilt diyoruz. Çünkü bunda diğer buradaki komutumuza karıştırdım ben. J eşittir 7 ise J'mizi 1 küçült. Yani J eksi 1'den büyükse J'mizi birer tane küçült anlamına geliyor. Devamında da süslü parantezimizi açıyoruz tekrardan.
Sonrasında digital write komutumuzu yazıyoruz. Yazdık. Sonra parantezimiz içine yine ledler köşeli parantez içerisine i'mizi de yazdık. Köşeli parantez i yükseltme komutumuzu da yazdık. Yine i'yi yanlış yaptık. İngilizce'de büyük i yoktur, büyük I vardır. O şekilde yazıyoruz. Ve daha sonrasında noktalı virgülümüzü koyarak kapatıyoruz. Delay'ımızı, yani geciktirmemizi bu sefer 70 yazıyoruz. Ben bu kodu daha öncesinde yaptım. Yani bunları hızlarını kendime göre ayarladım. O şekilde yani aklımda kaldı. Bunların kararını daha önce kendim vermiştim. O şekilde de devam ediyorum. Yaptığım projenin hani sistemi bu şekilde. Tekrardan da digital write değişkenimizi yazdık. Parantezimizi açtık. LED'ler köşeli parantez içerisine de C'mizi tekrardan değişkenimizi koyup yükseltme komutumuzu da veriyoruz. Sonrasında noktalı virgülümüzü de kapatıyoruz. Kodlarımız bu kadardı. Bir çalıştırmaya deneyelim bakalım. Önce bir kontrol edelim. Bir hata verdi. Acaba hatayı neden verdi? Bakalım. Anlayabilecek miyiz?
Şöyle hem buradan alayım hem de şöyle kodlarımı göstereyim. Bilgisayar ekranından da yansımasını görebilirsiniz. İki taraftan şu an sesimi kaydediyor. Bunu ekleyeceğim daha sonra videoya.